Babil'de
Son çırpınışlar. Asur devletinin iç sorunları nedeniyle güçten düşmesi Kasitleri yeni bir çıkışa sürükler. Kardunaj Kralı Adat Suma Usur bininci Ö, bin iki yüz on sekiz ila bin yüz seksen dokuz, elli yıllık işgalden sonra tekrar bağımsızlığını ilan eder. Ardılları Merişuhu ve Mardak Aplaiddina zamanlarında, Babil yönetimi kendini yeniden toparlar gibi gözükür. Çok geçmeden bölgedeki genel kaos, kitlik ve akınlar Kardunaj ülkesini derinden etkiler. Zababa Sumaiddina döneminde yaşanan krizler sonucunda zayıflar. Uzun süre Elamlarla çatışmalar yaşanır. Milattan önce bin yüz altmış yılında Elam kralı Şilhak İnşuşinak Babil'e saldırarak hakimiyetini alır. Son Kasit kralı Enlil Nadin Aki'nin Elamlara karşı başkaldırısı başarısızlıkla sonuçlanır. Tutsak alınarak Elam'a götürülür.
Babil'e,
Elam'a bağlı yöneticiler atanır. Kasitler bu yenilgiden sonra bir daha kendilerine gelmemek üzere iktidarlarını kaybederler. Elamların baskısından kurtulmak için Babil'i terk ederler.
Böylece
Proleterlerin Babil'deki beş yüz yıllık devri kapanmış olur. Kardular tekrardan indikleri Zagros dağlarına geri dönerler. Kasitler çekildikleri dağlık bölgeye Anzan diyorlardı. Anzan, yüksek yer anlamına gelir. Günümüz Kürtçesinde Kürtler yaşadıkları yüksek yerlere benzer anlamda, Zozan diyorlar. Hatırlanırsa, Gutiler de aynı bölgeye çekildikten sonra Anzan adında küçük bir krallık kurarak varlıklarına devam etmişlerdi.
Aynı şekilde
Kasitler de Ova'dan dağa çekildikten sonra Anzan'da aşiret federasyonları biçiminde örgütlenerek hayatlarına devam ederler. Elamların Babil'deki parlak dönemi de çok uzun sürmez. Babil'de yaşayan Sami boylarından Aramiler, Elamlara karşı ayaklanırlar. Milattan önce bin yüz yirmi beş yılında Elamları Babil'den kovarlar. Aramiler, İsin Hanedanlığı öncülüğünde Babil Krallığını kurarlar. Nitekim, yaklaşık beş yüz yetmiş yıl sonra Babil Kürtlerin elinden çıkarak, tekrardan Samilerin hakimiyetine girer.
Babil'de yeni bir
dönem başlar.